Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar
Bugün sizlerle birlikte kardeşimle beraber yapı kapışması yapacağım arkadaşlar.
Evet.
O zaman hadi başlayalım.
Evet işte.
Ne haber Mert?
Ne yapayım?
Bak arkadaşlar var.
Tamam. Tamam.
İyi misin? Nasılsın?
İyiyim.
Abone olup like atsınlar mı Mert?
Evet.
Şimdi ilk kim çeksin Mert? Bas şaltere.
Tamam. Şaltere bastım. Ne çıkıyor? Ne çıktı?
Dur ben yapayım. Çekil.
Ben de ne yazıyor?
Çekil. Çekil yap. Ne yazıyor? Bakayım. Bakayım Mert.
Bak.
Bakayım Mert'e arkadaşlar. Mert'e bir şey çıkmamış. <laughs> Mert ne yaptın aşkım sen?
Ya bana şey çıktı.
Bana çıktı arkadaşlar. Ne çıktığına bakıyorum hemen. Ev çıkmış Mert. İlk ev yapacağız.
Ha evet.
Tamam mı?
He, bundan sonra Sonic yapacağız.
Tamam, Sonic de yaparız. <laughs> Sen git tamam.
Sonic ne yapıyor?
Evet arkadaşlar. Başlayacağız.
Evet, bende tavuk var. Ben tavuk var.
Mert tavuk mu yiyorsun Mert? Kendi yerine gitsene ya. Hadi ev yapacağım.
Tamam.
Hadi.
Tamam gidiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi evimizi yapalım. Ben evimi şeyden yapacağım. Tahtadan.
Arkadan ben de
Mert sen sus Mert.
tamam. Ben yapıyorum.
Yap sen. Sus yap. Evet arkadaşlar, şimdi şundan da alayım pembe.
Ben küçük ev yapıyorum.
Ya ben niye pembe alıyorum ben ya?
Ben de demirli ev yapıyorum zombi gelmesin.
Ben gay miyim ya? Bambudan yapacağım evimi. Bambu güzeldir.
Benim evim zombi gelmesin diye demirli yapıyorum.
Tamam sen güzel yap.
Tamam, ben güzel yapıyorum. Sen kırdın. Tabii yapıyorum.
Arkadaşlar Mert'e troll yapacağım.
Bak hile yok, tamam mı?
Tamam, hile yok, hile yok. Hile yapmam ben zaten Mert.
Oğlum ben niye burayı kırdım? Bana bir tane çimen versene sana.
Ya sen de ver Mert.
Tamam.
Bir şey olmaz. 1, 2, 3, 4, 5.
Ben şu anda yakışıklısıyla şey yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4. Yok, 1, 2, 3, 4.
Mert sen evini yap aşkım, sus bir. <laughs> Allah'ım ya, ne diyorsun? 1, 2, 3, 4 diyor. Saymayı da.
Sen de sayıyorsun.
Ben sayıyorum çünkü ev yapıyorum. Sen de düzgün ev yaparsan.
Aman niye böyle?
Allah kırıyordum.
Ben şunu koyayım. Ha, ev çok güzel oldu. Ama birazcık şuradan böyle koyalım.
Arkadaşlar şimdi görünmezlik.
Şuradan böyle yapalım. Şuradan böyle yapalım. Ben buraya yapacağım. Ben unutmuşum ya. Ben ne yapıyorum?
Ben şimdi oldu. Güzel oldu. Şimdi güzel. Şimdi çıkıyoruz. Ben bunu niye yaptım? Evimiz zombi şey, komik bir şey giriyor ya. Biz yaklaş havasını geliyor. Biz de tam şey gidiyor ya. Senden mi çıktı? Ondan çıktın mı?
Hayır Mert. O evimi yapıyorum.
Tamam. Çıkıyorsan ona göre.
Çıkmıyorum çıkmıyorum. Akşam oluyor.
Tamam ama uyuyacağız. Birazdan. Yaklaş havasında şimdi neden ev sağlam yok? Anlamıyorum. Ben bir tane kaktüs aldım. İçeri bundan koydum. Birisi gelmesin diye. Sen gelme tamam buraya. Benim evimi patlama.
Hı hı. Evet aşkım.
Buna göre anam ben de buraya şey koyacağım. Buradan böyle yapacağım. Buradan buraya böyle yapacağım. Buradan buraya böyle yapacağım. Buradan buraya böyle yapacağım. Bundan da buraya yapacağım. Şimdi sen bittin. Ama ölmedim. Tam sen öldün mü orada? Bir şey var. Ama ben kim yaptı bunu?
Mert benim yanıma gelmemen yasak, tamam mı?
Tamam. Ben görünmesi içmedim.
Ben içmedim zaten. Ben evimi yapıyorum burada. Çok güzel yapıyorum.
Ben de ama ben de çok güzel yapıyorum. Ben de zombi gelmesin diye öyle yapıyorum. O benim evim çok güzel oluyor. Niye kırıyorsun ya? Niye kırıyorsun? Benim evim bozdu.
Ya ben buradayım bak.
Bakayım.
Mert buradayım.
Bakayım. Bakacağım.
Senin evini kim bozdu? Ben buradayım ya. Evimi yapıyorum. Bakma bakma bakma. Buradayım ama ya. <laughs> Git ya.
Benim evim kapalı oldu artık. Kapalı. Benim evim kapalı oldu artık. Giremezsin buraya. Çünkü patlama patlar. Burada kapı var. Bu kapı patlatmıyor.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Bu patlat.
Arkadaşlar sizce kim kazanacak? Tabii ki de ben kazanacağım.
Bence ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Mert bir git ya.
Çünkü çok güzel.
Ben daha güzel yapacağım.
Ben daha güzel yapacağım. Ben de şokta şeylerden aldım. Çok güzel.
Ama korunaklı ev yapmıyoruz, tamam mı?
Ne?
Güzel ev yapacağız.
Tamam.
Güvenli değil.
Ama ben güvenli yapacağım.
Tam güvenli yap. Evini beğeneceğim mi bakalım? Ben.
Ben evimi beğendim, çok güzel. Sen girmesin diye.
Bu yatak sonunda.
Arkadaşlar bu güvenlikli ev yapıyor bence.
Ben çok güvenli ev yapacağım. Artık buraya zombi giremez. Çok zor. Giremez işte. Ben buraya nasıl yapayım? Şöyle. Bir de şu olsun. Şöyle olsun. Bence çok iyi. Çok güzel. Kapıyı da şöyle koyacağım ben. Kapıyı da düğüne koyacağım. Ben güvenli yaptım. Ben şöyle demirli alacağım. Ben beyaz yapıyorum. Beyaz. Ben beyaz ev yapıyorum.
İskelet geldi.
Sana geldi. Ben bu kafa ne yapıyorum ben? Son geldi. İskelet nasıl gelir? O zaman sen güvenli ev yap. Sen neden güvenli ev yapmadın?
Ya sen Mert sus bir ya. Güvenli ev yapmayacağız ki.
Sen güvenli ev yaptın.
Tamam sen güvenli ev yap. Ben yapmayacağım.
Ama sen yapamazsın. Çok zor olur. Çünkü güvenli ev çok zor. Ben ne yapıyorum? Ben çok uzakta yaparsam daha rahat olur. Ben ne yapıyorum be?
Oğlum bu ev nasıl simetrikmiş ya.
Kırıyorum sürekli.
<gasps> Lan.
Lan ne oluyor? Garip oldu biraz.
Ha yanlış yapmışız.
Yapamıyorum. Ben yanlış yaptım. Ama sürekli bana olmuyor ya. Oldu. Heh. Bak. Şimdi senin kafana bir daha atacağım. Hadi. Hadi ya. Ya olmuyor ya. Ama çok güzel yapmıştım. Şöyle yapayım. Her çok ama bak. Şimdi kafa yiyeceğim, kafa yiyeceğim.
Neden?
Şimdi oldu. Ama bak. Ama şuraları yapamazsın. Yapacağım. Kafa yiyeceğim. Şimdi. Bak. Niye yanmıyor? Bak yavaş yapması çok zor ya. Güvenli ev yapabiliriz. Ben de güvenli ev yap. Ama ben de güvenli ev çıkmıştı. Ama ondan göre yapacağım ben bunu.
Tamam aşkım.
Senin camları mı kırdı?
Yo ben oğlum evimi yapıyorum.
Oğlum hile yasak ya.
Hile yasak, ben hile yapmıyorum zaten ben.
Ama sen hile yaptın.
Ya Mert sus ya.
Bak.
Hile yapmıyorum ben ya.
Ama sen hile yaptın.
Hile yaparsam ben sana söylerim ya.
Oğlum kırdın. Ama sen
Kırmadım, niye kırayım ben senin evini Mert? Yalan etme.
ben evi yapmadım ki. Ben güvenli yaptım ben. Anlamıyor musun?
O zaman güvenli değilmiş evim Mert. Kırıldıysa.
Olmaz.
Ne oluyor? <gasps>
Ama burayı keşke biz tablo olsaydı. Keşke. Ya biz tablosu yapsaydık.
Oradan buraya çevir. Anne ben ne yapıyorum? Ya video bozdum videoyu.
Derrick Köhn gol atmış. Ama ben Galatasaraylı değilim.
Nasıl
Niye ya?
Neden ya? Ama ben Fenerbahçeliyim.
Evet, biz Fenerbahçeliyiz Mert'le.
Evet. Şöyle.
Mert, sen şampiyonluk gördün mü bu?
Evet.
Görmedin, niye gördün? <laughs> Ben görmedim daha.
Oğlum ben şey.
Ne oluyor Can Demir abi?
Dinuninandan. Adunanadam bat. İnşallah. Ben senin evine bakayım.
Hayır ya, git.
Senin evin çok güzel mi oldu?
Evet.
Hem de oldu. Çok güvenli.
Görüyorum senin evini şu an.
Ama nasıl?
Gizlice. <laughs> Kimse ya. Anam.
Ne? Sen niye öyle yaptın? Benim güvenli bloğumu aldın.
Güvenli bloğunu almadım oğlum ben.
Oğlum sen gördün ya.
Ne diyorsun ya Mert?
Gördün ya.
Sen çok değişik bir çocuksun ha.
Sen de çocuksun öyle. Sen nesin? Ramazan sen neden yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum.
Oo ben yaptım çok güzel. Çok güzel oldu. Şimdi bir tane Enderman öldüreceğim. Oraya gideceğim de. Bir şeyler öldüreceğim. Bu kapıyı açtım. Buradan şöyle yaptım. Oradan buraya mantarları aldım. Buradan bir tane odun aldım. Odun. Odun. Ama çok güzel. Odunlar çok güzel. Kılıç falan yapıyor. Ben seni öldürürüm.
<coughs>
Sen ne yapıyorsun? Bilerek yapıyorsun sen.
Ben ne yapıyorum oğlum, bir şey yapmıyorum.
Ben şu anda odunlar koyuyorum. Sana mı koydum? Sana mı odun koydum? Sana odun koydum mu?
Koydum aşkım.
Tamam. Bunu koydum. Oo ben iki tane nasıl koydum? İki tane bir yerden koydum. Ama çok soğuk ben. Ben zannettim bir yere. Onu göreceğim ben. Benim kafam çok soğuk. Şimdi bak. Oğlum benim. Ama benim kafam gitti. Kafam. Kafam da.
Sen tavukları sever misin Mert?
Ne?
Tavukları sever misin?
Tavuk mu? Evet severim. Ama ciddi tavuk yemiş tavuğunu. Bizim şey yemek kirayla tavuk bir şey yedik. Sen de ben Muhsin abine biz o tavukları besledik.
Benim kapım kapalı. Benim niye böyle oldu ya? Benim camım niye böyle? Sen sürekli hile yapıyorsun. Bu zombiler hile yapıyor ya. Sen yapıyorsun. Bak. Görüyorum. Yapış kapısını bozuyor. Yapış kapısını bozuyor bu zombi. Zombi yapış kapısını bozuyor. Nasıl ben böyle yapıyorum. Ben içerideyim. Kapı burası. İçeri giremezsin zaten. Ben de öldürürüm bu zombileri. Zombiyi ben öldürürüm. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Tak. Seni gördüm oradasın. Orada yazını gördüm seni.
<laughs> Tavuklar benim evime geldi ya.
Tavuk mu geldi senin yanına?
Evet. Hem de bir sürü.
Tavuk ne ya?
Patlatıyorum onları.
Ben masa yapacağım.
Senin orada tavuk var mı?
Yo. Tavuk var mı?
Nasıl yok ya?
Lan kapıyı açsana be. Benim kapımı açsana. Giremiyorum.
<laughs> Kapını kır.
Hayır sen gel. Benim yanıma. Hadi şunu açsana, benim yanıma tavuk geldi.
İyi tamam ya.
Hadi aç. Tamam.
Oğlum her yer tavuk oldu ya.
<laughs> Benimki tavuk oldu. Benim tavuk.
Mert süre bitecek birazdan.
Ne?
Süre bitecek.
Neden benimki az kaldı? Süre bitmesin ne güzel. Ama süre yok süre.
Var.
Dur az kaldı. 1, 2, 3 de tamam mı? Hadi.
Demeyeceğim.
Tamam. Heh, şimdi bitti. Şimdi benimki bitti.
Beynim bitmedi ama.
Benimki bitti.
Ne oldu? Ümraniye Spor gol atmış.
Nasıl?
Gerçekten.
Benim ikinci kat. Ben şuraya biraz merak ediyorum. Benimki daha güzel. Ben de masada şeyi kitap koyacağım. Masaya kitap koyuluyor mu? Ben de kitap varsa. Özel kitap. Ben de özel kitap var.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten özel kitap.
Özel kitap.
Evet özel kitap.
Güzelmiş.
Ben sandığı koyacağım. Ben sandık koyacağım. Sandık koyacağım. Benim merdiven var. Neden? Oğlum burada bu sen nereden var? Burayı kim koydu? Bu ne yapıyor?
Ne oldu?
Süre bitmiyor. Ama hala
Bitecek birazdan.
biraz mı?
Evet.
Evet.
Bir dakika daha.
Tamam. Bir dakika. Hocam bir dakika hocam. Bir şey yapıyoruz. Oha bende şey var.
Olmuyor. Ben de şey var. Ne var? Ben de şey var. Ne buldum biliyor musun? Ne buldum biliyor musun? Çok ilginç şey. Aslında şimdi içine koy. Bir tane şundan koyacağım. Buradan da bitiyor. Sami süre az kaldı. Benimki bitti.
Gerçekten mi?
Evet. Benim sürem bitti. Şimdi az kaldı. Sami kapıyı açsana benimkini. Kapıyı aç kapıyı.
Açmayacağım.
Aç.
Ya bitecek, geleceğim birazdan Mert, zaten sus ya.
Tamam.
Sen evinin içini yaptın mı?
Evet. Oğlum ben buraya ne koydum? Ben bir şey koymuşum işte. Şimdi özel kitap mı var? Şimdi
Yo.
evet. Bakacağım bir.
Ya Mert sus ya.
Çok konuşuyor değil mi bu?
Harbiden video çekiyoruz ya.
Oo. Nasıl kaçıyor?
Hile yapmak yasak değil mi Mert?
Ne?
Hile yapmak yasak.
Evet. Yapmak yasak. Şimdi bu ben şey yapacağım.
Yaparsak kötü mü olur?
Evet. Ama kötü olmaz.
Yapabilir miyim?
Yapabilirsin. Ama yapamaz.
Ama yapabilirsin dedin.
Şaka yaptım ben sana, yapamazsın, yapamazsın. Yapamazsın. Çünkü yasak, yasak.
Yasak mı, emin misin?
Evet eminim. Ne var bende şey? Güzel şey kitap var mı? Ben de ne yaptım? Altın şeyi. Altın gözlü, altın gözlü. Altın gözlü, altın. Sana altın gözlü. Bu ne lan?
Ne oldu?
Çok güzel şeyler çıktı bende. Ben koyuyorum bunu. Ve benim sandığımda şey var. Ben oyun bitiyor. Oyun bitiyor, az kaldı.
Gerçekten.
Evet az kaldı. Benimki bitti. Benimki bitti. Seninkini söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Bitti.
Tamam.
Oğlum senin evin patlamış.
Nasıl?
Bak.
Ne? Sen mi patlattın bunu?
Gerçekten patlamadım. Creeper gelmiş herhalde.
Lan ben kalp miyim? Ben kalp miyim?
Bilmiyorum, senin evin kötü olmuş Mert.
Ya benim evim kötü olmamış ki. Oraya şey yaptı. Köylü yaptı, köylü köylü. Köylü yaptı.
Kim yaptı?
Köylü köylü.
Köylü kim?
Köylü.
Benim evim çok güzel oldu ama.
Ama benim evim az kaldı ya. Ama sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Ben süt içiyorum ya bak.
Sen süt için sen gidiyor Diyorsun. Ne oldu?
Hile yapmıyorum ben, süt içiyorum. Evimi yaptım bak ya. Hile yaptım.
Tamam güzel.
Ben evini beğenmedim. Kötü olmuş. Patladı zaten.
Ya. Bak. Sen ama sen.
Baktım.
Hile.
Yapmıyorum ya. Creeper gelmiş.
Oo işte. Sen mi yaptın onu?
Ben bir şey yapmıyorum ya.
Tamam.
Hadi tamam, güzel güzel hadi. Benimkine bakalım.
Ama benimkine bakamam. Şimdi ben blokları koyayım. Aa, benimkini şuraya koymuş. Ben zannetmiyorum ya.
Ya Mert hadi ya.
Tamam. Bir dakika.
Bak gerçekten kafana var ya. Burada çık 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 vuracağım ha.
Bak oyuna başlamaz tamam mı? Yoksa ben sana oynamam.
Hadi artık ya, ben oynamıyorum tamam.
Tamam hayır hayır hayır.
Videoyu kapatacağım.
Ya tamam hayır.
Ya tamam hadi ya, ama patlamış evin, ne yapayım?
O zaman tamam yaparım.
Hadi hadi tamam, evin güzel olmuş hadi.
Bakayım. Bakayım. Ben seninkine bakayım şimdi. Bunlar ne? Onlar. Şimdi kart var mı şurada?
Ne?
Şurada kart var mı?
Ne lan? Kalp mi?
Hayır kart kart. Şurada bir fazla kart var ya, onun diyorum.
Öyle oğlum.
Onun şeyi nasıl koydun sen? Benimki az kaldı, benim bakamazsın.
Bakacağım.
Bakamazsın.
Buraya blok koyacağım ben.
Sen bakamazsın zaten. Az kaldı. Az kaldı. Bir olacak arkadaşlar.
Bence benim evim daha güzel oldu.
Benim evim daha güzel.
Emin misin? Şimdi senin evini patlatacağım ama.
Evet, kesin oldu. Kesin oldu. Hayır patlatma. Bir dakika bakma tamam. Bak. Şimdi.
Mert basıyorum.
Hayır. Yapamazsın.
Tamam evine bakayım. Tamam evin bence bakıyorum.
Tamam.
Geldim evine.
Bak.
Kapıyı açıyorum. Bu içindekiler ne oğlum? Bu ne?
Ya bunlar benim eşyalarım onlar. Kapıyı aç.
Sonra burada Ender sandığı var. Kapını kıracağım, çıkamıyorum çünkü.
Hayır ya.
Tamam bir şey olmaz. Tamam şimdi evini patlatacağım.
Hayır. Yasak. Evimizdeki şey. Yine patlatacağız tamam. Gel patlatalım. Gel patlatalım.
Bir sürü patlatalım bekle.
Hadi gel patlatalım. Bir sürü. Şuradan TNT alalım. Şöyle. Şuraya koyalım. Böyle TNT'leri. Ben daha güzel yapıyorum TNT'leri. Oha, ne yapıyorsun lan? Yürü git. Ve yapış havasını yapmıyoruz. Oraya gidemezsin. Zırh.
Git ya.
Şu an kayıtta mıyız? Kayıtta mıyız? Evet, kayıttaymışız. Anlamadım ki.
Biz anlamadık la. Hayatta mıyız?
Ha, orada evet kayıttayız.
Evet, kayıttayız.
Tamam, şimdi bir tane daha yapalım son.
Aa, ben de kayıt yapmıştım. Ben de bu arada kayıt yapmıştım. Ben de kayıt almıştım eskiden. Öne doğru gidelim.
Sen benim evimi patlat, ben senin evini patlatayım Mert.
Tamam, kendimi patlatıyorum. Ben patlatıyorum. Az kaldı. Bir sürü.
Sen benim evimi patlat.
Tamam. Oo, çok bir sürü patladı. Şimdi şeyleri alayım. Ben şimdi şey alayım. Şuna basayım. Şunu al. Bunları bozsun. Ben bunları aldım. Sen şimdi patlat. Ben bunlar da özel şeyleri aldım.
Ben kendi evimi patlatıyorum hemen.
Ben de özel şeylerim var. Ben de özel şeyler var. Bende özel şeyler var.
Gerçekten mi?
Bak, bundan var.
Evet.
Ben senin evini patlatayım mı? Sen patlat. Tamam mı? Şuraya da patlat, şuraya da. Çekil şuraya. Ben senin evini kırıyorum. Oy, seninki patladı. Benimkini patlatsana. Benimki az kaldı zaten. Hani?
Sen kendi evini patlat Mert.
Tamam. Ben kendim patlatacağım. Şuradan patlatayım.
Patlamıyor da ya.
Evet ya. Benimki patlamadı zaten.
Seninki güvenli evde.
Evet, benim güvenli.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da abone olup ve like atmayı bekleyin arkadaşlar hemen.
Benimki. Evet. Dur, patlatıyorum. Oha be. Oha, benim çok az kaldı.
Ben patlattım.
Ben patlatacağım.
Mert. Hadi artık videomuz bitti Mert, gel.
Ama bir dakika dur. Benim bitmedi. Ama bir dakika bekle. Oo, nasıl yapıyorum onu? Ama be, çok az kaldı. Ben biri. Ben biri az kaldı. Ben patlatıyorum. Az kaldı. Ve oy, bitti.
Tamam gel.
Şunu kırayım.
Gel gel ya artık gel ya.
Tamam.
Allah'ım ya. Gelmiyor da ya.
Geldim geldim. Geldim, ne oldu? Çok mu oldu?
Evet arkadaşlar. Mert neredesin?
Buradayım. Ben de buradayım.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Mert hadi ya. <laughs> Yanıma gel.
Tamam. Tamam.
Hadi artık ya aşkım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın.
Yeniden çıkayım.